Yunus Evliyaoğlu, TVSEN Genel Başkanı. Buyurun başkanım. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Osman Bey.
Başkanım, tabii sizler deprem bölgelerinden sık sık haber alıyorsunuz. Oradaki televizyon kanalları sizin TV Sen'e bağlı üyeleriniz hem Maraş'ta hem Malatya'da neler söyleyeceksiniz?
Herkese hayırlı akşamlar diliyorum ekranları başında bizi izleyenlere. Şimdi Malatya'dan geliyorum ben de. Çok büyük bir dram var. Çok büyük bir afet var. Biz 2020 yılında zaten bu depremi yaşadık. Yani bu acıyı en çok bilen Elazığlılar, kıymetli hemşehrilerimizdir. 2 gün önce yaşadığımız deprem de 2020 yılında yaşadığımız depremden bir farkı yok. Hatta belki de çok daha ağırını yaşadık. Elazığ için konuşacak olursam çok şükür 2 yılda yapılan yeni binalar, yapılaşma sayesinde biz çok fazla hasara dahil olmadık. Ama bu demek değildir ki ağır hasarlı binalar, birçok insan hala daha evine girmemiş Elazığ'da. Özellikle dün öğlen saatlerinde olan depremden dolayı evine girmeyen birçok vatandaşımız var. İşin aslı bizde yıkılan bina elhamdülillah çok fazla yok bir bina dışında ama durumun ne kadar ağır olduğunu da bilemiyoruz. Bunu da değinmek istedim. Genel anlamda da bakacak olursak bizim televizyon sendikasına kayıtlı olan bölgede birçok televizyon kanalımız var. Malatya RTV hemen komşumuz. Onların da bizim binamız gibi 7-8 katlı bir binaları vardı. Maalesef dünkü depremde yıkıldı. Maraş'ta Aksu TV çok zor şartlar altında, onların da stüdyoları yıkıldı, canlı yayın araçları enkazın dibinde kaldı. Adıyaman Mercan TV hakeza yine öyle. Bu sebepten dolayı Malatya Vuslat TV yine bu şekilde. Bu sebepten dolayı bölgedeki yayın yapan televizyonlarımız şu anda afetten dolayı yayın yapamıyorlar. Yaklaşık 10 il OHAL ilan edildi biliyorsunuz.
Evet.
Çok büyük bir dram var. Yaklaşık 13 milyon kişinin etkilendiği söyleniyor. Bu sadece mesela ben sosyal medya paylaşımlarında falan Türkiye'nin çeşitli illerinde bana mesajla ulaşanlar oluyor. Buradan çağrımı tekrarlayayım. Bu sadece devletin tek başına başa çıkabileceği bir süreç değil. Kesinlikle değil. Burada herkes elini taşın altına koyması lazım. Burada herkesin bir şekilde seferber olması lazım. Az çok imkanı dahilinde ne varsa ulaştırması lazım. Bana sorular geliyor, yapılan yardımlar gelmiyor mu diye. Tabii ki geliyor. Tabii ki ulaşıyor. Tabii ki Malatya'ya, Adıyaman'a, Maraş'a, Hatay'a gidiyor ama yetmiyor. Yani yetecek gibi de değil.
Gönderilen bir tır belki bir mahallenin bir günlük, bir öğünlük yemeğine karşılık buluyor. Bu sebepten ötürü yardımların çok daha fazla devam etmesi lazım ve çok hızlı bir şekilde bu koordinasyonu sağlamak gerekiyor diye düşünüyorum.
Tabii Sayın Evliyaoğlu, sonuçta biz bir depremi yaşadık. Depremle ilgili sıkıntıları da gördük. Bu ilk anda işte Elazığ Belediye'mizin, valiliğimizin yapmış olduğu müdahale ve bugün ve yarın daha sonradan zaten devletin diğer organize kurumları bütün tırlarıyla, aşevleriyle vesaire diğer yardım kuruluşları da bir organize dahilinde olacaklardır ki şu anda öyle gözüküyor. Bütün yardım tırları ve orada ekipler, işte özel gönüllü ekipler dediğimiz, bugün yine havalanda 189 kişi kurtarma ekibi gelmişti.
Evet.
Malatya'ya sevk edildi. Bunlar yerleşecektir tabii ama ilk anda komşuluk yapmak bizim için önemli. Dolayısıyla Sayın Valimizin başlatmış olduğu battaniye kampanyası ve belediye başkanımızın tabii söylemiş olduğu, ifade etmiş olduğu bera, atkı gibi birçok şey, bununla ilgili sizler hemşerilerimize ne ifade edeceksiniz?
Evet. Yani buradan kıymetli büyüklerimize, devlet büyüklerimize yaptığı desteklerden dolayı teşekkür ederim. Aziz hemşerilerimize zaten ne kadar teşekkür etsek az. Çünkü Elazığlı merttir, yiğittir, yardımseverdir. Malatya'da, Adıyaman'da şu anda bütün fırınlar, Elazığ'daki bütün fırınlar, bütün marketler bomboş neredeyse. Olabilecek her şeyi Malatya ve Adıyaman komşularımıza gönderiyoruz. Yol boyunca da ben gidip geldiğimde de çok uzun araç kuyrukları vardı ve hep bireysel araçlardı. Herkes elinden ne geldiğince arabaya doldurup oraya kardeşlerimize yardıma gitmişlerdi. Bu çok mutluluk verici bir şey, gurur verici bir şey. Bizler de onu yaşadığımız zaman, bizler de depremi yaşadığımız zaman, enkazlarımız olduğu zaman da bütün Türkiye bizim yardımımıza koşmuştu. Bugün de gün birlik olma günü, bu vesileyle de hemşerilerimize çok teşekkür etmek istiyorum. Ben bir çağrı da aslında yine bizim devlet büyüklerimize yapmak istiyorum. Bu çünkü bugün belki konuşulacak konu değil ama bugün konuşmazsak yarın geç olur diye düşünüyorum. Bugün 10 il OHAL ilan edildi. Tabii OHAL ilan edilmesinin çok haklı gerekçeleri var. Bu kapsam dışında Elazığ dışarıda kaldı. Tabii Elazığ'da göçük yok. Elhamdülillah bunu tekrar tekrar vurguluyoruz ama Elazığ'da da çok fazla ağır hasarlı binamız var. Özellikle şehrin merkezinde ticaretin döndüğü yer dediğimiz Gazi Caddesi ve çevresindeki birçok bina biliyorsunuz şu anda kapatılmış durumda. Kendi işyerlerimizde dahil olmak üzere.
Burada ciddi problemler var ve yarın öbür gün tabii bu kaos ortadan kalktığı zaman biz kendi hemşerilerimize baş başa kaldığımız zaman bu sefer kendi problemlerimizi konuşmaya başlayacağız. Burada da ağır hasarlı binalar yıkıldığı zaman malumunuz tekrardan bir ekonomik sıkıntı ve döngüye dönüşmüş olacağız.
Evet.
Bu 10 il içerisinde özellikle OHAL ilan edilen şehirler içerisinde Ekonomi Bakanlığı'nın o şehirlere yapmış olduğu birkaç şey var, fayda var. Ben bunları da görüştüm. Örnek veriyorum, bankaların ertelenmesi gibi, kredilerin ertelenmesi gibi ya da depremde hasar görmüş, ağır hasar görmüş işletmelere destek verilmesi gibi. Elazığ maalesef şu anda an itibariyle bu konu kapsamı dışında. Daha önceki tecrübelerimizden de ders çıkararak şu anda bugün bu şartlar altında devletin ana kademeleriyle Elazığlı devlet büyüklerimiz bu noktaya el basıp mutlaka ve mutlaka Elazığ için bu hakkı talep etmelidir. Çünkü Elazığ'da öngördüğümü söylüyorum, çok büyük bir yine bir dönüşüm olacaktır ve bu sefer gerçekten şehrin merkezinde ve ticaretin döndüğü yerlerde. Bu vesileyle de şu anda devlet büyüklerimiz eğer olaya elini atarlarsa Elazığ'da en azından ekonomik anlamda yatırım kapsamına dahil ederler. Öyle ya da böyle biz de depremden çok ciddi bir şekilde etkilendik. Birçok vatandaşımız hala dışarıda evine giremedi yani.
Tabii şöyle bir şey var. Ben ona çok hayret etmiştim. İlk açıklandığında 10 il herhalde dedim bir yanlışlık oldu. Daha sonra bakanların açıklamasında vilayetler sayılınca Elazığ'ın bunun işin içerisinde olmaması, yani şöyle bir şey var. Bugün ağır hasarlı binaların tespiti noktasında bu binalar bir tık ötede yıkılmış olacaklardı. Yani 52'nin üzerinde ağır hasarlı bina var ve bu binalar bir tık ötede yıkılmış olacaklardı. Cenab-ı Allah muhafaza etti.
Evet.
Ancak şöyle bir durumda söz konusu, Elazığ zaten hem komşu şehir Malatya'da buranın dörtte biri manasında akrabalığımız var. İşte Baskil ilçemizle vesaire hem merkezden hem akrabalığımız var. İzledik. Biz şöyle bir şeyden ifade ediyorduk. 10 il OHAL kapsamına alındı. Tabii bu 10 il başından beri ifade ediliyor. Fakat şöyle bir şey, depremde aynı etkiyi görmüş, aynı şoku atlatmış bir Elazığ var.
Evet.
Artı bir de buradaki ekonomik yapı itibariyle Malatya'yı desteklemesi gereken bir Elazığ var.
Şey.
Herkes işini gücünü bırakmış. Bütün işte toptancılar vesaire, ekmek fırınları Malatya için üretim yapıyor.
Bu noktada Elazığ'dan işte sayın devlet büyüklerimiz Elazığlıların gönüllü olarak oraya gidip katılmasını, ki bunu söylese de söylemese de ifade ediyorum ki işte Baskil gibi bir ilçemiz ve Elazığ'ın dörtte biri, en az yarısının akrabalık bağı olduğu bir ilden bahsediyoruz. Birçoğu da Elazığ'a geldi. Birçoğu da Elazığ'dan gidip orada arama faaliyetlerine katkıda bulunuyor. Dolayısıyla bu 10 ilin gelecekteki işte ekonomik katkılar vesaire noktasında hem de bizim Elazığ'daki hasarlı binaların yeniden yapılması açısından Odalar Borsalar Birliği'nin, Ticaret Odası'nın, MÜSİAD gibi diğer sivil toplum kuruluşlarının muhakkak bu konuda ciddi olması gerekiyor.
STK'ların, evet.
Ve siz buna ilk defa dile getirdiniz. Bu nokta dünden beri tabii sıcağı sıcağına fazla bu konuyu dile getirmedik. Ancak dile getirme işimiz şu an erken olması dolayısıyladı. Yarın da geç olacak.
Onu söyleyecektim.
Evet.
Yani bu aslında biz vatandaşların görevi değil işin aslı. Zaten sosyal medya ya da herhangi bir yerde bunu dillendirmek bana göre çok da şık kalmaz. Hala enkazın dibinde bir sürü vatandaşımız can mücadelesi yaşarken biz işin ekonomik boyutuna değinmemiz belki çok şık kalmayabilir ama tabii sonuçta artık hayat devam ettiği için uzun soluklu bir süreç. Bu süreçte de devlet büyüklerimizin kesinlikle ve kesinlikle Elazığ ekonomik anlamda en azından bu kapsama dahil etmesi gerekiyor. Bugün günlerden salı, dün ve bugün birçok işletme kapalı, kimse iş yerlerine gitmedi. Kimsenin iş gibi bir gündemi de yok. Ama hayatında bir de gerçekleri var. Bankalar, işletme giderleri, kira giderleri veya buna benzer birçok gider olağan akışında devam ediyor. 2 yıl önce biz nasıl deprem yaşadığımızda Malatya'da Elazığ'dan yararlanan bütün haklardan dahil edildiyse, bugünkü şartlarda da Elazığ'ın bu bağlamda birçok, özellikle ekonomi anlamında dahil edilmesi gerekiyor diye düşünüyorum. Bunu da bugün dillendirmemin sebebi bu karar bugün çıkacak ya da en geç yarın çıkacak ama ondan sonraki gün ya biz ne kadar konuşsak da ya da büyüklerimiz ne kadar bu işe el atsa da boş, geçmiş olsun yani.
Biz tabii buradan Sayın Valimizin bu konuda hassas davranacağını düşünüyoruz.
Kesinlikle. Yani Sayın Valimizin bu konuda bir el atması Elazığ'ın ekonomik anlamda kaderini değiştirecektir.
Tabii
Çok net.
Sayın milletvekillerimiz bu deprem illerine dağılmış vaziyetteler. Ancak bu konuyu da bir şekilde yarın Geç olmadan ifade etmesi, çok da dillendirilmeden
Kesinlikle. İlgili bakanlıkla görüşmesi yeterlidir.
yeterli olacaklar.
Evet.
Çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Hayırlı akşamlar diliyoruz.
Yani hayırlı akşamlar. Depremden etkilenen bütün hemşerilerimize geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Ülkemizin başı sağ olsun. İnşallah hep birlikte bu yaraları saracağız. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederiz. Peki, sağ olun.